Hadi arkadaşlar, ben balık tutacağız. Biz de. Evet mi? Bak ben hadi atıyor vallahi. Şimdi balık geliyor arkadaşlar. Ah, gördüm balığı. Ben görüyorum. Ben balık.
Hani bakalım balığına.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Bak bak balık geldi, gördün mü Yunus?
Bak balık geldi. Şimdi arkadaşlar buradan balık tutayım. Normal.
Gördün mü balığı?
Ne?
Balığı gördün mü canlı canlı? Hı? Almira sen tuttun mu bakalım?
Evet.
Bakayım. Kaç tane tuttun sen?
Bakalım kaç tane? Bir. Atan suya bence sonra alırım.
Neden?
Ölmesin. Ölüyorsunuz. Bakın bir. Baba tutamamış, bir tane tutmuş arkadaşlar.
Bakalım mı? Sepetinde değil mi?
Evet.
Tamam gitme oraya, gel. Ayağın ıslanır. Hadi gel sen tut balığını.
Ne?
Hadi sen tut balık.
Benim balığım geldi.
Şimdi bir tane daha çekse baba.
Bildiğin iki oluyor.
İki tane olacak değil mi?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. 2 artı 2 4.
Aferin benim oğluma. Hadi yakala balıkları. Seni bekliyor balıklar. <laughs>
Ne var? Bakın arkadaşlar. Oltamı düzeltiyorum. Bakın. Burada bir şey var. Gördünüz mü? Bakın. Bakın. Şöyle atıyorsunuz. Geliyor balıklar. Sonra bak şimdi gelecek bir tanesi, görürüz. Şimdi geliyor, bekle. Geldi.
Vay, aferin sana.
1, 2.
Bakalım Yunus abi tuttu mu?
Tuttum ben. Tuttum ben. Bakın arkadaşlar.
Aferin.
Oh. Bakalım suda yaşayacağım galiba.
Ne?
Yunus sen bu taraftan tut oğlum. Şu taraftan. Ayrı durun hem ıslanmazsınız.
Yaşadı. Gözü açık. Atalım mı?
Sen bilirsin, atalım mı?
Yam yam yedim.
<laughs> Çiğ çiğ mi yedin?
Ben pişirdim. Atalım ölmesin. Ben de pişmiş yedim. Bakın bir tane daha. Nam nam. <laughs> Ben de düzeltelim. Arkadaşlar yardım eder misiniz? Arkadaşlar yardım edin.
Bak şurada balık var. Gördün mü?
Ne bu mu?
Şunun içinde balık var.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bak.
Evet. Ben görmüyorum burada.
Bak iki tane var.
Ama bak hareket ediyor ve
Evet.
ve yüksek ama yüzünü falan görmüyorum. Kanlı mı kansız mı? Zaten kimse kızmaz yani.
Hani?
Niye kızsın ki, değil mi?
Hani?
Değil mi arkadaşlar?
Hani?
Nasıl anneciğim?
Kimse de kızmaz yani.
Yapamadım.
Niye kızsın ki, değil mi arkadaşlar?
Yani.
Arkadaşlar yapamadım ben.
Yardım edeyim mi?
Evet. Olmuyor.
Getir yardım edeyim anneciğim. Heh, tamam oldu. Aferin sana.
Şimdi.
Durun bir saniye bakalım. Almiracığım biraz uzak birbirinizden.
Evet. Tuttum ben balık.
Aferin.
Arkadaşlar balık buldum ortamda. Şimdi pişireceğim.
Oha. Oha.
<laughs> Balık mı var?
Şimdi. Bekle bekle.
Yapma ölür öyle.
Hayır bekle. Çık.
Bırak amcanın balıklarını öldüreceğim.
Burada balık var.
<laughs> Balık var iki tane evet orada.
Bakayım.
Bak baban da orada da orada görün.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada.
Ya balık var orada.